Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ders çalışıyor musunuz? Nasıl gidiyor günler? <laughs> Yine herkes sorduk her zaman gibi. Sizi güzel bir girişle karşıladım, gördünüz mü? Tuvalet kağıdından çıktınız. Nasıl bir histi tuvalet kağıdından çıkmak? Sizi hiçbir YouTube'da video çeken kişi tuvalet kağıdından çıkarmadı değil mi daha önce? İşte ben çıkarırım. Bu kadar. Her neyse. Burada formül kağıdım niye açık kalmış oğlum? Her neyse. Arkadaşlar bugün ne yaptık? Bugün ders çalıştık. Bugün güzel günlerden, o kutsal günlerden birisi. Ne diyeceksiniz? Niye diyeceksiniz? Çünkü denemelere başlıyorum artık. Şükürler olsun AYT denemelerine başlıyorum. TYT denemelerine başlıyorum. Yani denemeye başlıyorum ya kendimi. En son 5 Şubat'ta böyle denemeye başlayacağım gibi bir şey demiştim herhalde. Sonra deprem oldu. Neyse. İşte Allah gazamızı mübarek etsin arkadaşlar. İnşallah yarın hiçbir şey olmaz. Ben ne zaman denemeye başlasam bir şey oluyor çünkü. Her neyse. Biz şimdi bugün biyolojiden başladık. Sonra fiziğe geçtik. Bu kadar. Başka bir şey yapmadık. <laughs> Yani sadece şu an konularımı bitirmeye oynadım. Konularımı bitirdim gibi. Çok az kaldı. <laughs> Çok az kaldı. Yani bitti aslında zaten konularım. Tekrar ediyorum şu anda yani. Tekrar ediyorum. Gittim bir aydır bir sürü kitap bitirdim. Bunların hepsini videosunu çekeceğim. Hepsini göstereceğim size. Her neyse. Bayağı çalışıyoruz arkadaşlar ya. İnşallah hepimizin emeği boşa gitmez de hepimiz güzel bir yerlere gideriz yani. Artık neydi? Ne denir lan ona? Artık bahtımızda ne varsa o. Gerçi baht maht değil ya bu işler. Çalış kazan. <laughs> Yani bu kadar. Başka bir şey değil. Bunlar bir kader planının parçası değil arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar ne yapıyoruz şimdi? Biz bugün bir 10, 17 test falan biyoloji çözdük. Biyolojiden fotosentezi bitirdim, solunumu bitirdim, fermentasyonu bitirdim. Böyle bunları hepsini bitirdim. Solunumla fermentasyonun olayını bir türlü anlayamadım. Solunumu anlıyorum, fermentasyonu kaçırıyorum. Fermentasyonu anlıyorum, solunumu kaçırıyorum. Değişik bir şeyler oluyor yani. Anlamıyorum. Neyse ben bugün 17 test biyoloji çözdüm işte bu şekilde. <coughs> Hala hastayım arkadaşlar bu arada. Her neyse sonra ne yaptık? Biyolojiden aynı zamanda da şey okudum. Çaptan fotosentez ve kemosentezi okudum işte. Bir de solunumu okudum. Bu kadar. Sonra geçtik fiziğe. Fizikte ne yaptık arkadaşlar bugün? Biz fizikte bugün ne yaptık? Bugün biz elektrostatiği bitirdik. Elektriği bitirdik yani. Bir de aynı zamanda basit harmoniyi bitirdik. Nerede? Basit harmoniyi bitirdim. Dalga mekaniğini bitirdim. Aynı zamanda da çembersel hareketin dönerek öteleme ve açısal momentum ve kütle Kepler kanunlarını bitirdim.
Evet. Bunları bitirdim. Testlerini çözdüm. Videolarını izledim. Bir tek manyetizma kaldı. Manyetizma yarına kaldı. Bu da bugün geç oldu diye bıraktım o yüzden. Ben kaç test çözdüm lan ben bugün? Her neyse bir saniye bakayım. Artık ne çalıştığımı da yazmıyorum bir yere arkadaşlar yani. O derece saldım. Dümdüz çalışıyorum. Başka bir şey yapmıyorum yani. Netimi arttırmaya çalışıyorum. Netim artmıyor bazen. Bazen artıyor. Bazen artmıyor. Değişik öyle. Kafasına göre ya. Onu pek saldım ben. Bu sefer onunla karışmıyorum ben. Buradan bir 6 test çözdüm herhalde arkadaşlar. 7 test çözmüş. Oo, 8 test. Patron çıldırdı. 8 test çözmüşüz. Sonra buradan basit harmonikten de bir 6 test çözdüm herhalde. Bakayım. Evet, 6 test basit harmonikten çözmüşüm. Bak bir test de buradan 7 test. 15 test oldu toplam. Bak bak bak. Bugün iyiyiz. Her neyse. Ardından geçtim dalgalara. Dalgalardan videosunu izledikten sonra 6 test de buradan çözdüm bence. Hayır, 6 test çözmemişim. 5 test çözmüşüm burada. Her neyse 20 test oldu. Ardından geçtim. Elektriksel potansiyel, elektriksel kuvvet. Hepsini çözdüm bunların arkadaşlar. Videosunu izledim elektriğin. Elektrikten bugün 12 test falan çözdüm. 12 testi bitirdim. Bir de burada bir test var işte. Bir de kaç oldu? 32 test. Aynen. Fiziği toplam birkaç video ve 32 testle bitirdik. Bir tek manyetizma kaldı. Manyetizma da bittikten sonra bu kitap da bitmiş olacak. Zaten bu biyotik bitti. Bu çap bitti. Ardından kimya tekrarına da başlayacağım. Kimya tekrarı da bitecek. Böyle bayağı bir kitap bitireceğiz arkadaşlar artık. Bilmiyorum. Çözdüğüm kaynaklar çok zor seviyede değil. Çok orta seviyede değil. Çok kolay seviyede değil. Yani böyle çok değişik kaynaklar. Depremden yardımdan ne aldıysam o işte. Yani inşallah her şey umduğumuz gibi olur. Netlerimiz de inşallah umduğumuz gibi olur. Artık AYT denemelerine başladım. AYT denemelerine deprem olmasaydı belki 2 ay önceden başlayacaktım ama belki de böylesi daha iyi olmuştur. Her şerde bir hayır vardır diyelim. O yüzden kafamızı bozmadan yolumuza bakıp devam edelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.